Hı.
Hediye.
Aha, bu senin sürprizin. Bu da senin sürprizin. Ha. Aha. Aha.
Elif, kameraya bak bakalım.
Kıyafet var.
Aha. Aha.
Kıyafet.
Ha.
Son.
Aha. Ay, güzel mi? Beğendiniz mi?
Evet. Toka.
Hı? Tokan da, senin de tokan var. Biri senin.
Abi benimki neden çilekli değil?
Hı? Bu seninki öyle, onunki öyle. Sen çilekli mi sevdin?
Evet.
Aa.
Olsun. O zaman onu da seveyim.
Aha. Bu da senin.
Ama ben bu bileklik benim için.
Hı.
Sen koydun.
İkinizinki de aynı.
Olsun ben.
Sen aha bunda ha. Bu da şeyin.
Bu da ev hoşum.
Bu da Evoş'un.
Ben taktım bilekliğimi.
Ha, tamam. Aa, sen de tak Erva.
Aç. İlk önce şunu aç.
Bilekliğini. Hı. Ay. Bu toka da senin.
Aç.
Tamam. Tamam. Anneannem dur. Aha. En çok ona sevindi İlhan. <laughs> Ay. Ha. O senin rujun.
Ama bunu şeyle açalım, makasla.
Ha. Hı hı.
Anne açıldı.
Aha.
Hadi sarılın anneannenize hadi.
Bunu kesmemiz lazım.
Tamam, sarıldılar kızım.
Elif.
Yürü. Oh. Bu ne büyük. Oh.
Bak burada allık bile var, yürüler falan var.
Ha. Evet. Sevdin mi? Beğendin mi?
Anne yüzüm düştü bile.
Evet. Beğendin.